Değerli arkadaşlar, il il, ilçe ilçe dolaşıyoruz. Halkımızın sorunlarını dinliyoruz. Başkaları gibi biz sahaya indik demiyoruz. Çünkü zaten hep sahadayız, hep vatandaşlarımızla beraberiz, iç içeyiz. Gittiğimiz her yerde şoförler, öğrenciler, emekliler, geçim sıkıntısı çeken <clears throat> herkes etrafımızı çeviriyor. Dertlerini, sıkıntılarını anlatıyorlar bize. Ama en büyük feryat da emeklilerimizden geliyor. Gerçekten son yıllarda arka arkaya her bir enflasyon dalgası emeklimizin kesesinden, bütçesinden alıyor götürüyor. Yakın tarihimizde hiçbir zaman emeklilerimiz bu kadar büyük bir sıkıntıyla karşı karşıya kalmamıştı. Bunun da en önemli sebebi ne biliyor musunuz? En önemli sebebi TÜİK'in açıkladığı enflasyon gerçek enflasyon değil. Halkın gördüğü, hissettiği, alışveriş yaparken bizzat yaşadığı enflasyon TÜİK'in açıkladığı enflasyonun çok çok üstünde. Bu rakamlarla oynamaya ilk 2018-2019'da başladılar. O birinci damat döneminde. Baktılar ki enflasyonu düşüremiyorlar. Döndüler TÜİK'e, dediler ki enflasyonu düşür TÜİK dediler. TÜİK de baş üstüne hemen düşüreyim dedi. Düşük rakamlar açıklamaya başladı. Olayın tam da özünde bu vardır. Yani yıllarca arka arkaya gerçek enflasyon çok yüksek seyretmekte ama emeklilerimizin maaşı sadece ve sadece TÜİK'in açıkladığı o küçük oran kadar artırılmakta. Gerçek enflasyonla TÜİK'in, terazisi bozuk TÜİK'in ölçtüğü enflasyon arasındaki fark kadar emeklilerimiz her sene, her sene, her sene yoksullaştı. Şu anda bir emeklimizin eğer oturduğu ev kendine ait değilse, kira ödüyorsa o emeklimizin asgari gıda ihtiyacını dahi karşılaması mümkün değil. Bir zamanlar asgari ücretin 2 katı, 3 katı olan emekli maaşları şu anda asgari ücretin çok altına düşmüş durumda. Geçen yıl 7500 lira olan en düşük emekli maaşını bu yıl 10.000 liraya çıkarttılar, değil mi? Oran kaç? %33. Vatandaşımız dedi ki ya arkadaş gerçek enflasyon %130. TÜİK bile %65 açıklıyor. Bu %33 zam nedir diye sordu. Onlar da dedi ki biz maaşın köküne zam yaptık ya dediler. Maaşın kökünü diye bir şey öğrettiler millete ya. İnanılır gibi değil yani. İnanılır gibi değil. Gerçekten şu andaki hükümet bu milletin, bu koskoca milletin gözünün içine baka baka doğruları söylemiyor. Rakamları gizliyor. Devletin, ülkenin gerçek durumunu örtbas etmeye çalışıyor. Suçunu, hatasını, günahını yalan verilerle kapatmaya çalışıyor. Ama milletimiz neyin ne olduğunu gayet iyi biliyor.